Herkese merhaba arkadaşlar, adım Hakan Poki. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bayağıdır arkadaşlar video çekemiyordum arkadaşlar. Bayağı video çekmiyor, çekemedim. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, yine oyun buldum arkadaşlar. Oyun ismi Blockpost V bir yirmi bir nokta sürümüyle arkadaşlar ilk defa oynayacağım. Evet, videomuzu like atmayı, abone olmayı arkadaşlar, like atarsanız sevinirim valla. Evet. Arkadaşlar dört aboneniz var. Hedef valla on abone olmak arkadaşlar. Bunu olursa tamam yani. Devamı gelecek arkadaşlar. Bu oyunu ilk defa oynuyorum. Aslında biraz P U B G Mobile'e benziyor biraz arkadaşlar. Valla P U B G Mobile'e benziyor. Ses var mı acaba lan oyunda? Ses var galiba. Dur, ses vardır. Ee, dur, profile geldim. Hmm, bu benim galiba. Bu benim. Şimdi aa, dur çantada bakayım. Aa, sırada bedava. Aa, sırada bedava. Hepsini alabiliyor muyuz lan bunları? Abi çok iyiymiş lan. Çok iyiymiş. Arkadaşlar oyuna başladım arkadaşlar. Abone olarak atarsanız sevinirim bak. Destek verirseniz seviniriz. Evet. Bunlara geliyor. Başlayalım. Dur, ses geliyor mu acaba? Çok merak ediyorum. Ses geliyor mu? Ee, bu olsun. Takım ölüm modu diyor. Aa, edebiliyor. Abi çok güzel map geldi şu an. Enter diyor. Bak, acaba düşmanlar nerede? Düşman da mı? Dur. Tek başıma acaba? Tek başıma oynuyorum. Aa, buldum. Aa, tak diye vurdum lan. Vay, basket attım. Öldürmelerim. Aa, öldüm ya. Bizi vurdular bir dakikada. Dur. Bizi kim vurdu şu an? Sen vurdun bizi. Aa, bizdenmiş lan. Hoş vurun vurun vurun. Ben vurdum onu. Sayı aldım hadi. Hadi millet oynayın çabuk. Aa dur, bomba da atabiliyorum. Aa dur bir dakika. Bomba atmayı bilmiyorum. Bomba nasıl atılıyor? Dur bir dakika lan. Bomba nasıl atılıyor bunda? Dur be. Aa, aynı şey gibi lan. Zula gibi. Aa dur. Şarjı değiştirebiliyoruz. Atamadım. Dur bir dakika lan. Aa düştü. Önüme hepsi düştü. <laughs> Önüme düştü bu. Kim o da? Ne buraya? Vuramadım lan. Gel gel gel. Aa, bana vurmuyor. Ölmüyor lan bu. Bizden mi bu? Haydi beni vurdular ya. Ay beni vurmasaydın. Gel gel. Al bakalım. Bu da bende. İki tane vurdu. Üç tane vurdu. Abi çok iyi gidiyorum bak. Çok iyi gidiyorum bak. Çok iyi gidiyorum şu an.
dört. Aa, dört tane vurdum lan. dört tane vurdum. Evet arkadaşlar. Abone like atmayı unutmayalım. Yorumlar gelsin istiyorsanız like atabilirsiniz. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kim vurdu lan bana? Bana kim vurdu? Aa, arka, oha! Arkamızdan gelmişler. Arkamızı görmedik. Abi vurulduk ya. Bizi vurdular vallahi. Bomba nasıl atılıyor ya? Bomba nasıl atılıyor? Bomba atılışı bilmiyorum. Bomba nasıl atılıyor acaba? Ona bazı da bomba atıyor. Bak bomba atıyor. Göremiyor musun lan? Bomba atıyorlar. Bomba atmayı bilmiyorum. Dur bak, bomba nasıl atılıyor ki? Dur bir dakika. Aa dur. Bundan mağaza gidiyor. Aa. Sıratabildim. Bunu da atıyor. Aa atabildim bomba, dur. Aa. Hepsini yere attı. Ne oluyor lan? Hepsini yere attım ben. Hepsini yere atıyor. Vurulduk. Hadi bakalım. E, tam nişan attım. Oh çok güzel vurdum ha. Vallahi bak. Kör. Aa vurmuyor lan. Aa kuruma kalkanı var herhalde. Aa dur şimdi vuramadı. Şimdi vurdu. Hadi be. Dur şuradan çıkabilir miyim? Bomba atıyor. Attım bomba. Patladı mı? Aa kendimi öldürdüm orada. Kendimi vurdum yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, oyun böyle. Oyunu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atabilirsiniz. Vallahi arkadaşlar böyle. Abone like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.